Sabah piyasalar bayağı bir hareketliydi. Altının gram fiyatı 1030 liralardan bugün 850 TL'lere kadar geri geldi. Bunu tabii bir fırsat olarak da değerlendiren vatandaşlarımız TL'lerini altında değerlendirmek isteyenler de oldu. Dolayısıyla sabah böyle bir takım altın alışları gerçekleşti açıkçası. Fiyatlar şu anda tabii çok yeni olduğu için biraz marj çok açık alışla satış arasında. Ama kapalı çarşı mesela bu tarz durumlar için aslında en güvenli liman. Çünkü buradan alış satış arasındaki marj daha düşük. Dolayısıyla hani vatandaşımız gerçekten hani bir altın almak istiyorsa veya dövizini burada satmak istiyorsa, TL'ye dönmek istiyorsa aslında kapalı çarşı piyasasını tavsiye edebiliriz. Dolayısıyla bu fiyatların belli bir süre oturması gerekecek. Onu bekliyoruz. Oturduktan sonra aslında ben bu sistemin daha bir yoluna gireceğini açıkçası düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, sabah saatlerinde 840-830 liralardan altın satışı yapıldı burada. İşte gram altın olsun, çeyrek altın olsun. Şu anda 1200-1400 liralardan çeyrek altın, 2800 liralardan da yarım altın satışları oldu. Dolayısıyla sabah bir takım alışlar gördük açıkçası. Anlık fiyatlar şu şekilde: gram altın şu anda 850 TL'den satılıyor. Çeyrek altın 1400, yarım altın da 2800 liradan satış görüyor. Dolar ve euro fiyatları da piyasada anlık olarak değişmekte. Ancak biz öğleden sonra fiyatların tam oturacağını düşünüyoruz açıkçası. Hani panik haliyle vatandaşlarımızın işlem yapmamasını, fiyatlar oturduktan sonra yapmasını tavsiye ediyoruz. Tabii bu yeni dün açıklanan ekonomik programa olan güven çok önemli. Bu güven tesis edildiği zaman aslında ben fiyatların yükseleceğini çok düşünmüyorum. Tamamen vatandaşımızın bu sisteme güvenmesi gerekiyor. Ve bu şekilde yatırımlarını değerlendirmesi gerekiyor. Bu sayede ben açıkçası fiyatların uzun vadede stabilize olacağını düşünüyorum. Kesinlikle çok olumlu buluyoruz. Zaten piyasalarda olumlu tepki verdiler ve bunu kabullendiler. Bu şekilde görülüyor açıkçası. Biz tamamen bunun uzun vadede ülkemiz için çok hayırlı olacağını düşünüyoruz.
Son anda kafayı vurdu böyle. Tamam. Yine benim dediğime geliyor. Yeni geldik abi.